Kabir hayatı. Öldük ve kabre doğru yavaş yavaş ne olacağız? İlk menzile doğru yolculuğa, sefere başlayacağız. Ruh bedenden çıktığında diyor, ölen kişinin dünyadaki son anları nedir biliyor musunuz? Ruh bedenden çıktığı anda ölen kişinin dünyadaki son anları. O gözleriyle ruhun bedenden çıktığını takip eder. Göz ruhu takip eder. İşte bu yüzden diyor, ölen kişinin gözlerinin çok büyükçe açıldığını ve çoğu zaman yukarıya, tavana doğru dikildiğini görürsünüz. Bu onun ruhu, gözlerin ruhunu takip etmesinden dolayı bir durumdur. Ruhun bu şekilde yine insan bedeninin bir organı, yani görme organı tarafından görülmesi de ölüm anında artık perde kalkmıştır. Hatırlarsanız bir önceki sohbetimizde kişi ölmek üzereyken onun bulunduğu mecliste ve onun görebileceği bir yere ellerinde eğer mümin ise güzel kokular ve güzel bir kefen ile gelip karşısında duran iki melek, eğer mücrim, fasık, kafir veya münafık ise ellerinde kötü bir çul, çul diyor yani, ve yüzleri simsiyah, dehşet saçan iki melek onun görebileceği yerde onun gözünün önünde dikilir dururlar diyor. İşte perde artık kalkmıştır. O an ruh bedenden çıktığında insan bedeni gözleriyle ne yapar? Ruhu görür. Oysa ki biz ölene kadar ne ruhumuzu görebiliriz ne de Allah Azze ve Celle'nin dünyada da yaratmış olduğu halde göremeyeceğimiz ve bize saklı olan bir takım mahlukatları da göremeyiz. Ama perde kalktı mı artık bazı şeyler bize ayan olacak. Bazı hakikatler artık gözlerimizin önünde açık ve seçik bir şekilde ne olacak? Görünecek kardeşler. İnsan madde aleminden mana alemine bir geçiş, bir yolculuğa başlamıştır. Madde alemi dünyadır. Mana alemi ise ahiret yoludur. Bir hadis-i şerifte bakın Peygamber aleyhissalatu vesselam bu hakikati, yani kişinin öldüğünde gözleriyle ruhunun bedeninden çıkış anını ruhunu takip eder şekilde gözetlediğini, gördüğünü nasıl anlatıyor? Müslim'de geçen hadiste Nebi sallallahu aleyhi ve selleme Ebu Selame'nin vefat edeceği, vefat etmek üzere olduğu haberi verilir. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem de onun sekerat halindeyken yanında olmak için yanına gider. Ama oraya vardığında Ebu Seleme ruhunu teslim etmiş, vefat etmişti. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onun gözlerinin açık bir şekilde ruhunu verdiğini, teslim ettiğini gördüğünde elleriyle, onun o mübarek elleriyle Ebu Selame'nin gözlerini kapatmış ve demiştir ki Nebi sallallahu aleyhi ve sellem, ruh kabzedildiğinde göz ruhu takip eder.
Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın bize haber vermiş olduğu bu hakikati bizler er ya da geç hepimiz göreceğiz. Hepimiz ruhumuzun bedeninden çıktığı ana şahit olacağız kardeşler. Burada şöyle bir gerçekte, hakikatle de yüz yüze gelmiyor muyuz? Ruh dediğimiz şey o halde bir cisimdir kardeşler. Ruh bir cisimdir. Yani gözün görebileceği bir cismi vardır. Mesela bizler dünya gözüyle şu soluduğumuz oksijeni görebiliyor muyuz? Hayır, göremiyoruz. Ama bu bir madde midir? Bir maddedir. Bakın göremiyoruz. Yine rüzgarın esintisini hisseder. Saçımıza, yüzümüze değdiği zaman onu hissederiz ve varlığını kabul ederiz. Ama rüzgarı görebilir miyiz? Göremeyiz. Buna rağmen o bir maddedir. Onun hakikatinden şüphe etmeyiz. Ruh da bir cisimdir. Ama onun şeklinin, onun mahiyetinin nasıl olduğu bize gayiptir. Biz dünya gözüyle ruhlarımızı göremeyiz. Öldükten sonra ne olacaktır? Ruh son anda ölünün cesedinden çıktığında dünya gözüyle de görülecek ve artık zaten ruhlar alemine geçmiş olacak. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Ebu Seleme'nin vefat ettiği anı bize onun gözlerinin açık olduğu durumunu bu şekilde haber vermiştir. Ve dedik bu hakikat ruhun bir cisminin olduğunu, bir mahiyetinin olduğunu ne yapar? Bize bildirir. Biz buna iman ederiz. Bu imani esaslardan olan ahirete imanın ilkelerindendir kardeşler. Ama dedik ruh hakkında ruhun mahiyeti, ruhun şekli, ruhun rengi, sert mi, yumuşak mı, latif mi, geçirgen mi, şeffaf mı? Bununla alakalı bize bilgi, malumat verilmemiştir. Allah Azze ve Celle Kur'an-ı Kerim'de buyuruyor. يَسْأَلُونَكَ عَنِ الرُّوحِ. Sana ruhtan sorarlar. Ruh hakkında sorarlar buyuruyor Allah Azze ve Celle. Kime? Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme. قُلِ الرُّوحِ مِنْ اَمْرِ Rabbi. Onlara de ki ruh Rabbimin emrindedir. Ruhlar Allah'ın emrindedir. Bütün ruhlar. Bizim ruhlar tamamen Allah'ın emrine boyun eğmiş bir şekildedir kardeşler. Ancak dünyadaki imtihan gereği bizim bedenimize de nedir? Tabidirler Allah'ın emriyle. وَمَا اُوتِيتُم مِنَ الْعِلْمِ اِلَّا قَلِيلًا. Ve size diyor ilimden ancak çok az bir kısım verilmiştir. Sizin ilminiz azdır, sınırlıdır. Ruh hakkındaki bilgi de ancak bize Kur'an-ı Kerim'deki ayetler ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den nakledilen sahih hadislerle bildirildiği kadarıyla. Bunun dışındaki yorumların tamamı kabul edilebilir de reddedilebilir de. Ruh dedik, evet kardeşler bu şekildedir. Onun mahiyeti, şekli, şemalini biz bilemeyiz. Bunu ancak Allah bilir tam manasıyla, hakiki manasıyla.